Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz sıklamenler. Sıklamenlerle ilgili bilgiler vereceğim size. Bakımı nasıl olmalıdır? Ee, çoğaltımı nasıl olur? Sulaması nasıl olur? Ee, hangi ortamları sever? Ee, diye size e, ufak ufak bilgiler vereceğim. Benim sıklamenim bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi fuşya pembesi. Şöyle göstereyim. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi iç kısımlardan yeni küçük küçük minik yapraklar ve çiçekler veriyor. Arkadaşlar, e, sıklamenler e, kış bitkisidir. E, kış bitkisi olduğu için de e, dış mekan bitkisidir aynı zamanda. E, arkadaşlar sıklamenimiz soğuk havaları çok seviyor. E, evin içerisinde çok uzun ömürlü olmuyor maalesef. on sekiz derecenin altındaki havaları seviyor. Eğer on sekiz derecenin üstüne çıkarsa çiçeğimizin ömrü kısa oluyor. E, atıyorum biz bu çiçeği aldık. Evimizin içerisinde bakmak istiyoruz, büyütmek istiyoruz. E, ben işte sürekli gözümün önünde olsun diyorsanız, eğer içeride bakmak istiyorsanız, haliyle de kış bitkisi olduğu için, kışın evlerimizin içi sıcak olduğundan bu çiçeğimiz biraz e, ömrü kısa oluyor. Sıcak havaya dayanıklı değil. Yani dediğim gibi on sekiz derecenin üstünde e, biraz e, formu bozuluyor, formunu kaybediyor. E, yaprakları ve çiçekleri erken bozuluyor. Arkadaşlar bu çiçeği aldığımız zaman e, bize Mayıs ayına kadar bol bol çiçek ve yaprak verecektir. Eğer siz içeride bakmak isterseniz bu çiçeklenme ve yaprak açma süresi e, kısalacaktır. Bu sebeple e, dediğim gibi dış mekan bitkisi olduğundan e, balkonunuzda e, ya da e, bahçenizde e, ekip bakabileceğiniz güzel bir bitki. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar e, ben özellikle şu yaprağı koparmadım. Sararan yaprakları üzerinde bırakmazsanız e, iyi olur. Diğer yaprakların gelişimini de engellemez en azından. Çiçeklerin gelişimini engellemez. Şu dipten gördüğünüz gibi yeni açacak olan çiçeklerin de e, gelişip büyümesini engellemez. Görmüş olduğunuz gibi şu sararan yaprağı şöyle dipten kök kısmından şöyle köke zarar vermeden koparırsanız bu şekilde bunları koparıp sararan yaprakları atıyoruz. Arkadaşlar sulaması da eğer evinizin içerisinde bakmak istiyorsanız haftada iki defa su vermeniz yeterli olacaktır. Ben balkonumda bakıyorum. Dediğim gibi soğuk havayı seviyor. O yüzden daha uzun ömürlü olmasını istediğimden balkonda bakıyorum bu çiçeğime.
Ee, bu sebeple ben haftada bir kere, bir defa olmak kaydıyla suyunu veriyorum. Ee, su verirken de şunlara dikkat edelim arkadaşlar. Yaprağına ve çiçeğine e, kesinlikle su değdirmeyelim. E, çürümesine neden olur. Sularken şöyle yaprağını kaldırıyoruz. Alttan şu kök kısmına yakın olan yerden çiçeklere ve yaprağa değmeyecek şekilde e, dinlenmiş su verirseniz daha iyi olur. E, çünkü çeşmeden verilen sular biraz soğuk oluyor. E, bitkilerin gelişimini biraz etkiliyor çeşmeden aldığınız sular. O yüzden bir kapta suyu bekletirseniz bir gün bir gece en azından dinlenmiş su olur. Çiçeğiniz için de uygun, isteğine uygun bir e, su olduğundan çiçeğine de, çiçeğinize de zarar vermez. Gelişimi güzel olur. Alttan e, yapraklarını kaldırarak güzelce şöyle suyunu veriyorsunuz. Tabii ki alttan e, akan suyu da dökmeniz lazım. Fazla suyu dökmeniz lazım arkadaşlar. Böyle bu şekilde çok güzel çiçeklenmiş arkadaşlar. Bol bol çiçeği var. Dibinden de yeni yeni çiçekler geliyor. Bu Mayıs ayına kadar bu şekilde böyle bol bol çiçek verecek. Sürekli orta kısımdan yeni filizler, yeni yapraklar vermeye devam edecek. Ee, havalar ısınmaya başladığında bu yaprakları ve çiçekler arkadaşlar soluyor. Ee, komple bu üst kısmı çürüyüp gidiyor. Ee, çoğu arkadaşımız şunu bilmiyor arkadaşlar. Ee, işte üstündeki yaprak ve çiçekler solduğu zaman işte bitkimizi saksısıyla beraber atan arkadaşlarımız oluyor. Ee, şöyle söyleyeyim, bu saksının iç kısmında e, yumrular oluyor arkadaşlar. Şey gibi değil mesela, menekşe gibi değil. İşte kökü çürüdü atayım e, diyebileceğimiz bir bitki değil. Bunun dibinde soğanları oluyor. Turpa benzer e, soğanları var, kökleri var. E, yaprakları ve çiçekleri solduğu zaman bu çiçeğimizi bir kenara dinlenmeye alıyoruz. İsterseniz toprağın içinden de çıkarabilirsiniz. İsterseniz toprağın içinde, saksının içinde de kalabilir, bekleyebilir. Ee, bu şekilde sulamayı kesiyoruz. Ağustos ayına kadar bir kenarda bu çiçeğin e, kökünü, turpa benzer olan kökünü bir kenarda bekletiyoruz Ağustos ayına kadar. Ağustos ayına girdiğimizde havalar serinlemeye başladığında e, bitkimizi ufak ufak sulamaya başlıyoruz. Ve bu sulama neticesinde tekrardan e, yaprak vermeye başlıyor ve daha sonradan da çiçek filizleri e, ortaya çıkmaya başlıyor arkadaşlar. Atmayalım. Yani kurudu, çürüdü diye atmayalım. Dibinde kök ve e, turpu var arkadaşlar. Turpa benzer bir yumrusu var. Çok yıllık bir bitki. E, mevsimlik bir bitki. Yani kışın ben e, kışın çiçek açan bir bitkim olsun, İşte balkonumda, evimde bakmak istiyorum, büyütmek istiyorum diyebileceğiniz bir bitki. Kışın Mayıs ayına kadar e, üstünden full çiçekler eksik olmuyor. E, size önerebilirim. Kış çiçeği bu arkadaşlar.
Şöyle güzel, dayanıklı da bir bitki. Yani çiçekleri uzun ömürlü. Uzun gidiyor. Eğer tabii ki serin ortamda bakarsanız. Evin içerisinde bakarsanız sıcaktan tabii ki çiçek ve yaprak ömrü kısa olacaktır. Tavsiyem balkonda, e, soğuk bir ortamda bakmanız, büyütmeniz olacaktır. Bize böyle güzel güzel çiçekler verecektir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.